Şimdi sorumuzda ne demiş? X eşittir sinüs beş eksi tanjant beş, tanjant seksen eksi tanjant on, e, Z de cos yetmiş eksi cos seksen, X, Y, Z gerçel sayıların doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi biz şunu demiştik. sıfır ile doksan arasındaki açılarda alfa sıfır ile doksan arasındayken her zaman tanjant alfa sinüs alfadan büyüktür. Çünkü bunu devam ettirdiğinizde bakın şu noktanın y'si sinüsken şu noktanın y'si bize neyi verecek? Tanjantı verecek. Tanjant her zaman sinüsten nedir? Daha büyüktür. Bakın daha devam ediyor çünkü ileri gitmeye. O zaman y'si de ne yapıyor? Daha yukarıda oluyor. O zaman ne oldu? Burası tanjant beş sinüs beşten büyükse bunun cevabı bir kere eksi gelir. Bunda hemfikir olalım. Şimdi sıfır ile doksan arasında açı büyüdükçe tanjant ve sinüs fonksiyonlarında değerler büyüyordu. Yani tanjant seksen ne yapar? Tanjant ondan büyüktür arkadaşlar. O zaman bunun cevabı pozitif geldi. Şimdi kosinüs yetmiş, kosinüs seksen. Kosinüs yetmiş e, sinüs yirmi yapacaktır. Kosinüs seksen de sinüs on yapacaktır. Şimdi burası evet sinüs yirmi sinüs ondan büyük. İkisi de pozitif. O zaman bunun cevabı pozitif gelecek. Bir kere en küçüğü x'tir. Onda hemfikir olalım. Şunu, şunu ve şunu eleyelim. C ve D şıklar arasında gel yaşayalım. Şimdi tanjant seksen birden çok büyüktür. Bakın tanjant kırk beş bir olduğuna göre değil mi? Tanjant kırk beş bir, tanjant seksen birden çok büyüktür. O zaman tanjant seksenden tanjant onu çıkartırsanız y'nin z'den büyük olduğunu ne yapabilirsiniz? Söyleyebilirsiniz, yorumlayabilirsiniz. O zaman doğru sıralanış ne olacaktır? Y büyüktür, Z büyüktür, X. Yani doğru cevabımız Ceyhan'dır arkadaşlar. Şimdi sorumuzda bize demiş ki A sıfır ile kırk beş arasında sin A eksi cos A. Şimdi bunları hep soru çözümlerinde videolarda bahsettik. Şimdi şurası neresi? kırk beş derece yani pi bölü dört. Bizim A kenar açımızda sıfır ile kırk beş arasında yani burada. Şimdi burası bire sıfır noktası, burası sıfıra bir noktası. Açı büyüdükçe ne yapıyordu arkadaşlar? Mesela bir, şimdi noktanın apsisi kosinüstü, birim çember üzerindeki ordinatı sinüstü. Şimdi birden sıfıra gidiyor. Yani kosinüs azalıyor, sinüs de artıyor. Bu bölgede kosinüsün sinüsten büyük olduğunu ne yapabiliriz? Her zaman söyleyebiliriz. Çünkü birden sıfıra giderken tam pi bölü dörtte kosinüs ile sinüs birbirine eşit. Şimdi eşitlenene kadar kosinüs azalarak oraya gelecek, sinüs de artarak oraya gelecek. E, bu ne demektir? Kosinüs her zaman sıfır ile kırk beş arasında sinüsten büyüktür. Şimdi sinüsten kosinüs çıkartırsanız bu ifade ne yapacaktır? İşaret değiştirecektir. Yani kos eksi sin a çıkacaktır.
Birinci öncülümüz doğrudur. Şimdi tan A sin A sıfır ile doksan arasında tanjant her zaman nedir arkadaşlar? Sinüs değerinden daha büyüktür. O zaman tanjant eksi sin dediği zaman evet içerisi pozitiftir. O zaman mutlaktan aynen çıkacaktır. O zaman bu da doğrudur. İkinci öncülümüz de doğru. Şimdi sıfır ile kırk beş arasında kotanjant ve tanjant kıyasını yapalım. Şimdi burada da şimdi doksana baktığınız, şimdi burada baktığınız zaman tanjant sıfırdan bire doğru ilerlerken kotanjant çoktan aza doğru ilerliyor. Yani kotanjant azalı, azalarak ilerliyor. Tanjant da artarak ilerliyor. Yani kotanjant burada kotanjant nedir arkadaşlar? Tanjanttan büyüktür. O zaman bu aynen çıkacaktır. O zaman üçüncü öncülümüz de doğrudur. Üç öncülümüz de doğruysa doğru cevabımız ne gelecektir arkadaşlar? Edirne gelecektir diyebiliriz. Şimdi sorumuzda bize diyor ki kosinüs yedi pi bölü iki artı alfa eksi sinüs üç pi artı alfa bölü kotanjant beş bölü iki artı alfa. Şimdi esas ölçü mantığıyla yedi pi'yi yani yediyi ne yapalım? Paydanın iki katı olan dörde bölelim. Bir kere var. Ne kaldı? üç kaldı. O zaman biz kosinüs üç pi bölü iki artı alfadır diyebiliriz ilki için. Eksi. Şimdi buradan bir tane iki pi çıkartırsanız orasına ne kalacak? Pi kalacak. O zaman sinüs pi artı alfa bölü alt taraf. Şimdi burası nedir? iki buçuktur. Ya da şöyle yapalım. beşi dörde bölelim. Bir kere var. Bir tane kaldı. O zaman orası içinde biz ne diyelim? Pi bölü iki artı alfa diyelim. Şimdi biz bunu ne yapmaya çalışıyoruz? İfadesini eşit bulmaya çalışıyoruz. Şimdi kosinüs üç bölü iki artı alfa üç bölü iki yani düşey ekseni kullandığınızda fonksiyon isim değiştirir. Ne olur arkadaşlar? Sinüs alfa olur. Şimdi kaçıncı bölgede? üç pi bölü iki dediğiniz zaman buradan ileri gidiyorsunuz. Dördüncü bölge, dördüncü bölgede kosinüs artı. Sinüs pi artı alfa bir kere bu yine sinüs alfadır. Kaçıncı bölgedesiniz? Üçüncü bölgedesiniz. Pi buradaysa buradasınız. O zaman oradan bir eksi daha gelecek. Bir de eksimiz burada var. Eksi eksi artı yaptı. Bölü. Şimdi kotanjant doksan artı alfa bir kere bu tanjant alfa yapacaktır bizim için. Kaçıncı bölgede arkadaşlar? İkinci bölgede. İkinci bölgede kotanjant nedir? Eksidir. O zaman iki sinüs alfa bölü eksi tanjantı açarak söyleyelim isterseniz. Sinüs alfa bölü kosinüs alfa diyelim. Sonra bunu takla atıp çarpalım. O zaman iki sinüs alfa çarpı kosinüs alfa bölü eksi sinüs alfa. Sinüs alfa birbirini götürürse o zaman eksi iki kosinüs alfa bizim doğru cevabımız olacaktır. Yani Adana doğru cevabımızdır.
Şimdi sorumuzda bize diyor ki x, y, z birer tam sayı olmak üzere dar açılı bir üçgenin iç açıları x, y, z'dir diyor. Dar açılı. Yani buradan ben şunu anlıyorum. Hepsi birinci bölgede olması lazım. Yani sıfır ile doksan arasında. O zaman bütün fonksiyonlar pozitiftir. Şimdi cos x cos y'den büyükmüş, tan x de tan z'den büyükmüş eşitliği sağlandığı bilinmektedir. Yani bu gerçek. O zaman cos x'in cos y'den büyük olması demek x'in y'den küçük olması demektir. Çünkü açı büyüdükçe sinüs ve tanjant fonksiyonları büyürken kosinüs fonksiyonu ne yapıyordu? Küçülüyordu. O zaman küçük olanın demek ki açısı daha büyüktür. Demek ki x y'den küçüktür. Şimdi tanjant x de tanjant z'den büyükse ben buradan ne anlarım? X'in de z'den büyük olduğunu anlarım. Çünkü açı büyüdükçe değer büyüyordu. Hangi fonksiyonlarda? Tanjant ve sinüs fonksiyonunda. O zaman ne oldu? Küçükten büyüğe z küçüktür x küçüktür y diyebiliriz. Buna göre z tam sayısının alabileceği en büyük tam sayı değeri, değeri nedir diye sormuş. Bundan sonrası olay hani basit eşitliğe gelmiş. Ben basit eşitlikleri düşünürken şöyle düşünüyorum. Önce eşitmiş gibi düşünüyorum. Hayır kardeşim olmaz diyorum. Geri yapıyorum. Nasıl yani? Diyoruz ki z eşittir x eşittir y olsaydı. O zaman hepsi altmış olacak mıydı? Olacaktı. Olmaz hocam. Niye olmaz? Çünkü z küçük olması lazım. O zaman z altmıştan küçük olacağı kesin. Y'nin de altmıştan büyük olacağı kesindir. Ama bakın x hakkında yorumum yok açıkçası. Ben net biliyorum z'nin altmıştan küçük olacağı kesin. Z tam sayısının alabileceği en büyük değer kaçtır? elli dokuzdur diyebiliriz. O zaman doğru cevabımız ne gelir arkadaşlar? Denizli gelir. Sayı doğrusunun sıfır ile yüz seksen aralığı altı eş parçaya bölünerek eş parçaya. O zaman bunların hepsi bir, iki, üç, dört, beş, altı ise o zaman A otuz derece, altmış derece, doksan derece, yüz yirmi derece, yüz elli derece ve yüz seksen derece diyebiliriz. O zaman sinüs E, sinüs yüz elli neye eşitmiş? Sinüs otuza eşitmiş. Evet, birbirini yüz seksen derece tamamlayan açıların sinüsleri aynıydı. O zaman bu doğrudur. A ile D'nin toplamı otuz ile yüz yirminin toplamı ne yaptı? Sinüs yüz elli yaptı. Sinüs yüz elli ne diyor? Kosinüs altmıştır diyor. Şimdi sinüs yüz elli demek sinüs otuz demek. Birbirini yüz seksen derece tamamlayan açıların sinüsleri birbirine eşitti. Doğru mu? Ve ikinci bölgede sinüs artı olduğu için de aynı. Sinüs otuz. E, birbirini doksan derece tamamlayan açılarında sinüs ve kosinüsleri birbirine eşitti. O zaman sinüs otuz kos altmışa eşit. O zaman ikinci öncülümüz de doğru. A ile D'nin toplamı ne yaptı? yüz elli yaptı. Tanjant yüz elli. Kotanjant E. E ne? Kotanjant yüz elli. Şimdi zaten bunun belli, doğru olmadığı bellidir. Çünkü hani burası şey değil, yüz otuz beş derece değil. yüz otuz beş derece olduğunda bunlar birbirine eşit oluyor. Şu an bunlar ne değildir? Eşit değildir. O zaman bu iptal. O zaman doğru cevabımız ne gelecek arkadaşlar? Ceyhan gelecek diyebiliriz.
Şimdi sorumuzda ne demiş? bir artı tan kare pi bölü iki artı alfa bölü bir artı kos kare üç bölü iki artı alfa çarpı tanjant pi artı alfa nedir demiş. Şimdi biz ne demiştik? Pi bölü iki ve üç pi bölü ikiyi kullanırsak bizim fonksiyonumuz ne yapıyordu? İsim değiştiriyordu. Şimdi o zaman burası bir kere kotanjant alfa oldu. Şimdi işaretine bakmak lazım ama bir kurnazlık yapıp bunların kare olduğunu düşünürseniz, yani burası eksi gelse bile ben bunun karesini alacağım için bakın ne olacaktır? Sonuç pozitif çıkacak. O zaman ben nelerine bakmayayım? İsterseniz işaretlerine bakmadan yorum yapalım. O zaman burası kot kare alfadır diyebiliriz. Yani ne geldi üst taraf? bir artı kot kare alfa geldi. Aynı mantıkla burası da üç pi bölü ikiyi kullandığımız için fonksiyon isim değiştirecek. O zaman orası bir artı tan kare alfa geldi. Çarpı, şimdi şurada öyle bir şey yok yalnız, ona dikkat edeceğiz. Burası tanjant alfadır. yüz seksenden ileri gittiğimiz için üçüncü bölge, üçüncü bölge tanjant artı. O zaman buradan sonuç üretelim. bir artı kot kare için bir artı c kare bölü s kare diyeceğiz. Bölü bir artı tan kare için de bir artı s kare bölü c kare diyeceğiz. Çarpı tanjant alfa. Şimdi şurada ve şurada payda eşitlediğimizde üstteki ne oldu? S kare artı c kare bölü s kare oldu. Bölü alttaki de c kare artı s kare bölü c karedir. Şimdi bu takla atacak, yukarı geçecek. O zaman ne oldu? S kare artı c kare. Zaten s kare artı c kare nedir aslında? birdir diyebiliriz değil mi arkadaşlar? Yani şu ifade sin kare artı kos kare birdir. Burada da sin kare artı kos kare birdir. O zaman bir bölü s kare çarpı bu da bir bölü c kare taklatınca c kare bölü bir gelecek. Çarpı tanjant alfa. Şimdi kos bölü sin neydi? Kotanjant mıydı? O zaman burası ne yapar arkadaşlar? Kot kare alfa çarpı tan alfa yaptı. Şimdi tanjant alfa ile kotanjant alfanın çarpımı birdi. Burada iki tane kotanjant var yalnız. Dikkatli bakın. Kotanjant alfa çarpı kotanjant alfa çarpı tanjant alfa. O zaman bu ikisinin çarpımı bir ise bizde ne kaldı arkadaşlar? Kotanjant alfa kaldı diyebiliriz. O zaman doğru cevabımız ne geliyor arkadaşlar? Bursa geliyor diyebiliriz. Şimdi sorumuzda bize demiş ki aşağıdaki şekilde A B C D ve K B F E eş dikdörtgenleri. Eş dikdörtgenler diyorsa o zaman burada bir ikizkenarlık mümkün. Aynı şekilde burada da bir ikizkenarlık var. O zaman buraya da alfa, buraya da ne yapalım? Beta yazalım. Şimdi şuradaki A B C üçgeni yüz seksen derece iç açıları toplamı. Mesela buraya A desek, buraya B desek, o zaman iki beta artı A ne yaptı arkadaşlar? yüz seksen derece yaptı. Aynı şekilde ne yapacaktır? iki alfa artı bu sefer buradaki açı da B'ydi. Ne yaptı? yüz seksen derece yaptı. Şimdi şuradaki açı doksan derece, şuradaki açı doksan derece ise A ile B'nin toplamı da ne yaptı arkadaşlar? Şimdi tamamı bunun üç yüz altmış olduğuna göre A buradakiler doksan doksan yüz seksen ise A ile B'nin toplamı da ne yapar arkadaşlar? yüz seksen yapar. O zaman iki beta artı iki alfa iki parantezinde artı A artı B üç yüz altmış yaptı. Şimdi biz A artı B'ye kaç demiştik? yüz seksen demiştik. O zaman burası ne yaptı? yüz seksen yaptı. Buradan ben neyi anlıyorum? Beta ile alfanın toplamının doksan derece olduğunu anlıyorum. Şimdi birbirini doksan dereceye tamamlayan iki tane açımız var, beta ve alfa gibi. O zaman birbirini doksan dereceye tamamlayan açıların sinüs ve kosinüsleri birbirine eşittir. O zaman bunlar birbirini götürdüğünde doğru cevabımız nedir arkadaşlar? Edirne'dir diyebiliriz. Şimdi sorumuzda bize demiş ki alfa sıfır ile doksan arasında, yani bir dar açı. Kosinüs pi bölü iki artı alfa. Şimdi pi bölü ikiyi kullandığımız zaman fonksiyon ne yapıyordu? İsim değiştiriyordu. Yani ne yaptı? Sinüs alfa yaptı. Ve ikinci bölgede kosinüs eksi olduğu için eksi sinüs alfa ne yaptı? Eksi bir bölü üç yaptı. O zaman buradan sinüs alfa için biz kaç diyebiliriz? bir bölü üçtür diyebiliriz. Şimdi verdiğin ifadenin değerini sormuş. Şimdi şuna bakalım isterseniz. Onu da başka renkte yapalım. Tanjant pi artı alfa. Bir kere yüz sekseni kullandığımız için fonksiyon ne yapmıyordu? İsim değiştirmiyordu. yüz seksenden ileri gittiğimiz için fonksiyon kaçıncı bölgede? Üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede tanjant pozitiftir. Çarpı. Şimdi kotanjant iki yüz yetmiş eksi alfa. Şimdi iki yüz yetmişten geri geldiğimiz için bir kere iki yüz yetmişi kullandığımız için fonksiyon isim değiştirecek. Tanjant alfa olacak. Ve iki yüz yetmişten geri geldiğimiz için açımız nerede? Üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede kotanjant artı, o zaman bizden istediği şey neymiş? Tan kare alfaymış. Şimdi biz şunu net söyleyebiliriz. Bir oran verip bir başka oran soruluyorsa bir tane üçgen çizilir. Buradan sorunun çözümüne gidilir. Mesela buraya alfa desem sinüs karşı bölü hipotenüsten Pisagor yaptığınızda burası ne geldi? iki kök iki geldi. Tanjant alfa nedir? Karşı bölü komşu bir bölü iki kök iki. Ben bunun nesini alacağım? Karesini alacağım. O zaman ne geldi cevabımız? bir bölü sekiz geldi diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Adana'ymış arkadaşlar. Şimdi sorumuzda bize demiş ki X, Y, Z açıları yüz seksen ile iki yüz yetmiş arasında. Şimdi burası yüz seksen, burası da iki yüz yetmiş. Yani bölge olarak kaçıncı bölgede? Üçüncü bölgedeler. Doğru mu? Şimdi sinüs X, sinüs Y, sinüs Z'den bahsetmiş. Şimdi bizim açılarımız Z en büyüğü, sonra Y, sonra da X. Çünkü X değil mi? X küçük, Y küçük, Z. Giderek açılar ne yapıyor? yüz seksenden sonra ilerliyorlar. Z en büyük açı. Şimdi bunların sinüslerini düşündüğünüz zaman sinüs X, sinüs Y, sinüs Z'lerini düşündüğünüz zaman şimdi nokta, birim çember üzerinde aldığınız noktanın ordinatı sinüstü ya. O zaman bakın giderek sinüs ne yapıyor? Eksi bire doğru ilerliyor. Yani küçülüyor. O zaman sinüs Z küçüktür sinüs X'ten. En büyük sinüs X'tir. Daha sonra sinüs Y'dir. Daha sonra da sinüs Z'dir. Ve bunların sonuçları da nedir aslında? Negatiftir değil mi? O zaman A eşittir. Ne geldi? bir bölü sinüs X geldi. Şimdi bunların hepsi de aynı zamanda sıfırdan küçük olan ifadeler. A bir bölü sinüs X, B dediğiniz şey bir bölü sinüs Y, C dediğiniz şey nedir? bir bölü sinüs Z'dir. Şimdi hem negatif olacaklar. O zaman hepsi negatif. Şimdi mesela atıyorum en küçüğü sinüs Z'ymiş. Mesela nasıl yorumlayabiliriz? Mesela bu bir bölü beş olsun. Bu bir bölü dört olsun. Eksi değerler. Bu da eksi bir bölü üç olsun. Örnekleme yaparak gidelim. O zaman sinüs X'i hesapladığınızda eksi bir bölü beş ne yapacak? Buraya geldiği zaman takla atacak. Burası eksi beş olacak. Burası eksi dört olacak. Burası da kaç yapacak? Eksi üç yapacak. O zaman buradan yorumladığımızda C büyüktür, B büyüktür, A cevabı doğru cevaptır. Yani doğru cevabımız Denizli'dir arkadaşlar. Şimdi A kümesini vermiş. Bize demiş ki en küçük üç terimiyle oluşturulan küme B kümesi, en büyük üç terimiyle oluşturulan küme C kümesi demiş. Buna göre B kesişim C nedir diye sormuş. Şimdi bunları normalde ne yapalım? Biz sıralamaya çalışalım. Kotanjant yirmi sekiz, tanjant nedir arkadaşlar? altmış ikidir. Kosinüs yirmi dört nedir? Sinüs altmış altıdır. Burası da sinüs yirmi dörttür. Şimdi buradan baktığınızda tanjant altmış iki zaten en büyük değerdir. Kesin. Değil mi? O zaman en büyük terimler içerisinde C kümesinin içerisinde ne vardır? Tanjant altmış iki vardır. Sinüs yirmi dört, tanjant kırk iki. Bu tanjant kırk iki artık bire yakındır. Sinüs yirmi dört de nedir arkadaşlar? birden yani sıfıra yakındır aslında. Değil mi? Bu da en küçüğüdür sinüs yirmi dört. Onu da B kümesine yazalım. Zaten bize neyi sormuş? Kesişimlerini sormuş. O zaman kesişimlerde ne sinüs yirmi dört olacak ne de tanjant altmış iki olacak. O zaman sinüs yirmi dört ile tanjant altmış iki yoksa o zaman kesişimleri ne yapar? Kosinüs yirmi dört ve tanjant kırk iki yapar. Kosinüs yirmi dört ile tanjant kırk ikinin olduğu şık hangisi? B şıkkı. O zaman doğru cevabımız nedir arkadaşlar? Bursa'dır diyebiliriz.
Şimdi sorumuzda bize diyor ki K noktası A B C üçgenin iç açıortaylarının kesim noktasıdır. Yani buradaki A K, B K ve C K neymiş? Açıortaymış. Ve bunları sonra kesmiş. O zaman mesela bu A açısı ise bu da A açısı, bu B açısı ise bu da B açısı, bu C açısı ise bu da C açısı diyebiliriz. Daha sonra ikinci şekli ne yapmış? Üçüncü şekil haline getirmiş. Şimdi dikkatli bakın, A'ların olduğu yer A bir üssü, A iki üssü hep A'ymış. O zaman burası da A açısıdır. A derecedir. Burası da A derecedir. O zaman alttakinden mesela A artı beta'nın ne olduğunu söyleyebiliriz? yüz seksen olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde A artı teta'nın da yüz seksen olduğunu söyleyebiliriz. Bir de şurada sarı üçgeninde ne yapmış? B üssünü şurayı B açısını bu tarafa getirmiş. Köşeyi değil mi? B üssü köşesini buraya getirmiş. O zaman B artı e, alfa açısı da kaçtır? yüz seksendir. Şimdi bu denklemlerden neler elde edebiliriz? Beraber bakalım. İlk iki denklemden A'lar birbirine eşit olduğuna göre ve sonuçları da yüz seksen ise beta ile teta'nın birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bir de şurada bir veri var. A açısı B açısından, B açısı C açısından büyükmüş demiş. O zaman iki A büyüktür iki B büyüktür iki C. Buradan da A büyüktür B büyüktür C genellemesi yaptık. Şimdi mesela şu iki ve üçe bakalım. A B'den büyükmüş. Atıyorum mesela bu yirmi derece olsun, bu on derece olsun. O zaman burası yüz altmış derece yapar. Burası da kaç yapar? yüz yetmiş yapar. Buradan da ne elde ettik? Alfanın teta'dan büyük olduğunu elde ettik. Şimdi bunları en nihayetinde birleştirirseniz alfa büyüktür beta, o da eşittir teta'dır. Şimdi bizim bulduğumuz şuradaki açılar dar açılardı. A, B, C açıları dar açılardı. O zaman şu A, B, C dar açılarsa bunların bütünleri olan beta, teta ve alfa açıları neydir arkadaşlar? Geniş açıdır. Şimdi bu şartlara göre birinci öncülümüze bakalım. Birinci öncülde bize ne diyor? Sin alfa küçüktür sin beta diyor. Evet, biz bir birim çember çizdiğimizde şimdi bu açıların yerlerini konumlandırırsak alfa daha büyük değil mi? O zaman alfa burada olsun mesela. Beta da burada olsun. O zaman beta'nın y değeri, çünkü birim çember üzerinde aldığımız bir noktanın apsisi her zaman kosinüstü, ordinatı da sinüstü. O zaman beta daha yukarıda kalacağı için görüntüsü daha büyüktür. Yani y değeri daha büyüktür. O zaman birinci öncülümüz doğrudur. Çünkü biz neyine bakıyoruz? Noktaların y değerlerine. Neden? O bulduğumuz y değerleri aslında bize sinüsün alfa ve beta açılarındaki değerlerini söylemiş olacak. O zaman birinci öncülümüz nedir? Doğrudur. Şimdi ikinci öncülümüze bize ne diyor? Kosinüs pi artı teta büyüktür sinüs beta eksi pi bölü iki. Şimdi burası kosinüs pi artı teta demek ne demektir? Kosinüs teta demektir. Yatay ekseni kullanıyorsak fonksiyon isim değiştirmiyordu. Kaçıncı bölgeye denk geldi? Üçüncü bölgeye, o zaman eksi. Büyüktür. Burası da mesela buraya bir çaktırmadan bir üç yüz altmış ekleyebilirsiniz.
Bedava. O zaman sinüs üç pi bölü iki artı beta yaptı. Şimdi sinüs üç bölü iki artı alfa demek bu fonksiyon isim değiştirecek demek. Kosinüs beta olacak demek. Kaçıncı bölge? Dördüncü bölge. Dördüncü bölgede sinüs nedir? Eksidir. Beta ve teta açıları birbirine eşitse o zaman büyüklük küçüklük yorumu yapılamaz. O zaman ikinci öncülümüz yanlıştır. Birinci öncülümüz doğrudur. Şimdi geldi üçüncü öncülümüze. Üçüncü öncülümüze ne diyor? Tanjant iki pi eksi beta büyüktür tanjant alfa. Şimdi iki pi'den yatay ekseni kullandığımız için bu fonksiyon isim değiştirmiyor. Aynen kalıyor. Yalnız dördüncü bölgede tanjant eksi büyüktür tanjant alfa. Şimdi alfa ve beta geniş açılar. Geniş açı oldukları için bunun sonucu ne gelecek? Eksi gelecek. Bunun sonucu da eksi geldi. Ama doğal olarak şurası eksi eksiden artı olmuş oldu. Burası eksi olmuş oldu. Artı da eksiden büyüktür. O zaman üçüncü öncülümüz de doğrudur. O zaman doğru cevabımız nedir arkadaşlar? Denizli'dir diyebiliriz.